Gel bakayım sen benimle. Çıkın dışarı.
Ferhat bak.
Kes. Gelinlik giydi mi?
Evet. Aldım bir şey.
Yakışmıştır ama. Yakışmıştır yani ona. İlla ki yakışmıştır.
Çok yakıştı.
Prensestir yani benim kardeşim. Öyledir. Gelen giden oldu mu? Ha?
İşte Yiğit geldi. Suna bir de teyzem işte. Sonra dilsiz Hülya'da nikah şahidimiz oldu. Ferhat teyzemin oğlu.
Söyle.
Bak Yiğit'e de söyledim. Ben senden kardeşini değil, emanetini alıyorum dedim.
Yeter Hanım nerede?
Bolu'ya gitti.
Niye?
Belki bana da bir geçmiş olsun demek istersin Aslı'cığım. Yeter Hanım'ın yaptıklarından ötürü.
Ne oldu, ne yaptı ki Yeter Hanım?
Ne yapacak? Kızı merdivenlerden aşağı itti. Kızcağız bebeğini kaybetti.
Ne?
Peki siz ne yapıyordunuz o sırada?
Sen dur bakayım bir dayı. Siz bana söyleyin bakayım ne oluyor ne bitiyor ha? Sen biliyorsundur, konuşsana. Konuş.
Ferhat. Hadi yapma.
Bakın bu evde garip garip şeyler dönüyor. Harbiden söylüyorum. Ben ayarlarımı düzeltip geliyorum. Benim ayarlarımı bozmayın, fena olacak ha. Harbiden söylüyorum, fena olacak yani.
Bu evde neler olduğunu bilmezsin tabii Ferhat. Çünkü evde değilsin. Sevgili kardeşi Yiğit Savcı da beni ayağına çağırdı. Bir havalarda sorguya çekti ha. Senin bundan da haberin yok tabii.
Bak sen benim kardeşim hakkında fazla konuşmaya başladın ha.
Ne olur dur. Ne olur dur. Ne olur. Ne olur. Hadi.
Ulan ben sizin var ya.
Tamam hadi lütfen.
Ulan var ya.
Hale bak. İyice Aslı'nın uydusu olmuş. Yazık. Çok yazık.
Anne, ne gerek var şimdi teyzemin itti kalktı sohbetini açmaya?
Ne oldu? Kayınvalidene laf geldi diye üzüldün mü oğlum? Ha Abidinciğim? Ha güzel oğlum.
Oğlum demekte zorlanıyorsan Abidin diyebilirsin. Ya da Abuş. Sen seç.
Yok hayır, başlayacağım yani ben şimdi hepsinin afrasına tafrasına da.
Ya Ferhat değişmeyecek. Sen şu an sinirleniyorsun, ne oluyor? Değişmeyecek, hepsi aynı.
Sen şu Yeter'i ara bakayım. Ara bakayım şu Yeter'i bir. Neymiş bu bebek meselesi?
Tamam, ararım.
Yok bir şeyler dönüyor zaten. Bir sıkıntı var da ben çözeceğim. Her türlü çözeceğim yani. Yok geliyorlar Yeter namı vurdu falan diyorlar. Yiğit zaten sus pus. Şimdi idilitme meselesi var. Yok bebek mi itmiş, yok merdivenden mi itilmiş, ne diyor? Onunla ilgili bir şeyler söylüyor. Şunu ara bakayım ne oluyor? Sen bir sor.
Tamam, bebek meselesi de neymiş öğreniriz. Oldu mu? Alo Sunacığım.
Merhaba Aslı'cığım, ne haber? Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya ben seni şey için aradım Aslı. Biz Özgür'le beraber parka gideceğiz de. Eğer işin yoksa müsaitsen sen de gel diyecektim. Hem birazcık böyle laflarız da.
Tamam, anlaştık o zaman, görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.
Hayırdır?
Suna, Özgür'ü parka götürecekmiş de benimle gelir misin diyor. Herhalde bir şeyler konuşmak istiyor. Beni bırakır mısın?
Ara dil sizi, götürür sizi.
Sen bırakır mısın dedim.
Ya asıl zaten sinirim başım yani her türlü görüyorsun yani delirmiş durumdayım.
E tamam işte, ne yapacaksın burada durup deli mi çıkmak istiyorsun? Hadi bırak beni lütfen.
İyi tamam yürü. Zaten burada kalırsam kafalarını gözlerini patlatacağım, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.